Yakup, Mısır'da buğday olduğunu öğrenince oğullarına, "Neden birbirinize bakıp duruyorsunuz?" dedi. "Mısır'da buğday olduğunu duydum. Gidin satın alın ki yaşayalım, yoksa öleceğiz." Böylece Yusuf'un 10 kardeşi buğday almak için Mısır'a gittiler. Ancak Yakup, Yusuf'un kardeşi Benyamin'i onlarla birlikte göndermedi. Çünkü oğlunun başına bir şey gelmesinden korkuyordu. Buğday satın almaya gelenler arasında İsrail'in oğulları da vardı. Çünkü Kenan ülkesinde de kıtlık hüküm sürüyordu. Yusuf ülkenin yöneticisiydi. Herkese o buğday satıyordu. Kardeşleri gelip onun önünde yere kapandılar. Yusuf kardeşlerini görünce tanıdı ama onlara yabancı gibi davranarak sert konuştu. "Nereden geliyorsunuz?" "Kenan ülkesinden" diye yanıtladılar. "Yiyecek satın almaya geldik." Yusuf kardeşlerini tanıdıysa da kardeşleri onu tanımadılar. Yusuf onlarla ilgili düşlerini anımsayarak "Siz casussunuz" dedi. "Ülkenin zayıf noktalarını öğrenmeye geldiniz." "Aman efendim" diye karşılık verdiler. "Biz kulların yalnızca yiyecek satın almaya geldik. Hepimiz aynı babanın çocuklarıyız. Biz kulların dürüst insanlarız, casus değiliz." Yusuf hayır dedi. "Siz ülkenin zayıf noktalarını öğrenmeye geldiniz." Kardeşleri, "Biz kulların 12 kardeşiz" dediler. "Hepimiz Kenan ülkesinde yaşayan aynı babanın çocuklarıyız. En küçüğümüz babamızın yanında kaldı, biri de kayboldu." Yusuf, "Söylediğim gibi" dedi. "Casussunuz siz. Sizi sınayacağım. Firavun'un başına and içerim. Küçük kardeşiniz de gelmedikçe buradan ayrılamazsınız. Aranızdan birini gönderin, kardeşinizi getirsin. Geri kalanlarınız gözaltına alınacak. Anlattıklarınız doğru mu değil mi sizi sınayacağız. Değilse Firavun'un başına and içerim ki casussunuz." 3 gün onları gözaltında tuttu. Üçüncü gün "Bir koşulla canınızı bağışlarım" dedi. "Ben Tanrı'dan korkarım. Dürüst olduğunuzu kanıtlamak için içinizden biri göz altında tutulduğunuz evde kalsın. Ötekiler gidip aç kalan ailenize buğday götürsün. Sonra küçük kardeşinizi bana getirin. Böylece anlattıklarınızın doğru olup olmadığı ortaya çıkar, ölümden kurtulursunuz." Kabul ettiler. Birbirlerine, "Besbelli kardeşimize yaptığımızın cezasını çekiyoruz" dediler. "Bize yalvardığında nasıl sıkıntı çektiğini gördük ama dinlemedik. Bu sıkıntı onun için başımıza geldi."
Ruben, "Çocuğa zarar vermeyin diye sizi uyarmadım mı?" dedi. "Ama dinlemediniz. İşte şimdi kanının hesabı soruluyor." Yusuf'un konuştuklarını anladığını fark etmediler. Çünkü onunla çevirmen aracılığıyla konuşuyorlardı. Yusuf kardeşlerinden ayrılıp ağlamaya başladı. Sonra dönüp onlarla konuştu. Aralarından Şimon'u alarak ötekilerin gözleri önünde bağladı. Sonra torbalarına buğday doldurulmasını, paralarının torbalarına geri konulmasını, yol için kendilerine azık verilmesini buyurdu. Bunlar yapıldıktan sonra buğdayları eşeklerine yükleyip oradan ayrıldılar. Konakladıkları yerde içlerinden biri eşeğine yem vermek için torbasını açınca parasını gördü. Para torbanın ağzına konmuştu. Kardeşlerine, "Paramı geri vermişler," diye seslendi. "İşte torbamda." Yürekleri yerinden oynadı. Titreyerek birbirlerine, "Tanrı'nın bize bu yaptığı nedir?" dediler. Kenan ülkesine babaları Yakup'un yanına varınca başlarına gelenleri ona anlattılar. Mısır'ın yöneticisi bizimle sert konuştu. Bize casusmuşuz gibi davrandı. Ona biz dürüst insanlarız dedik, casus değiliz. Hepimiz aynı babanın çocuklarıyız. 12 kardeşiz. Biri kayboldu. En küçüğü de Kenan ülkesinde babamızın yanında. Ülkenin yöneticisi, "Dürüst olduğunuzu söyle anlayabilirim," dedi. "Kardeşlerinizden birini yanımda bırakın, buğdayı alıp aç kalan ailelerinize götürün. Küçük kardeşlerinizi de bana getirin. O zaman casus olmadığınızı, dürüst insanlar olduğunuzu anlar, kardeşinizi size geri veririm. Ülkede ticaret yapabilirsiniz." Torbalarını boşaltınca hepsi para kesesini torbasında buldu. Para keselerini görünce hem kendileri hem babaları korkuya kapıldı. Yakup, "Beni çocuklarımdan yoksun bırakıyorsunuz," dedi. "Yusuf yok, Şimon yok. Şimdi de Benyamin'i götürmek istiyorsunuz. Sıkıntıyı çeken hep benim." Ruben babasına, "Benyamin'i getirmezsem iki oğlumu öldür," dedi. "Onu bana teslim et, ben sana geri getireceğim." Ama Yakup, "Oğlumu sizinle göndermeyeceğim," dedi. Çünkü kardeşi öldü. Yalnız o kaldı. Yolda ona bir zarar gelirse bu acıyla ak saçlı başımı ölüler diyarına götürürsünüz.